Bim 21 Mayıs 2021 kataloğu çıktı arkadaşlar. İndirim vaktindesiniz. Hoş geldiniz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bu ürünler geldiğinde yasaklar da bitmiş olacak. Marketlerden rahatlıkla alabileceğiz. İlk sırada Mounty markasından 26 jant 21 vites bisiklet var. Fiyatı 600 lira. Kaktüs desenli ürünler olacak 21 Mayıs'ta Bim marketlerde. 11 parça kahvaltı takımı var. Kare ya da yuvarlak seçenekleriyle 75 lira. Kaktüs desenli kapaklı üçlü saklama kabı seti var 25 lira. Ayaklı 3 katlı dekoratif raf çeşitleri gelecek 70 lira. 21 Mayıs Bim marketlerde tek fiyat plastik ürünlerde olacak. Ne alırsan 4 lira. Paşabahçe'den ikili kulplu bardak takımı 17 lira. Yine Paşabahçe'den ayaklı şekerlik lokumluk olacak 13 lira. Rakle'den kaktüs desenli meşrubat bardakları olacak. Her biri 5 lira. 5 raflı kumaş ayakkabı dolabı gelecek arkadaşlar. Fiyatı 76 lira. Kaktüs desenli ürünlerde ikili dikdörtgen tabak 13 lira. Sunum tablası da yine kaktüs desenli 20 lira. Casilda Home'dan dekorlu çay seti 12 parça 6 kişilik bir ürün. Fiyatı da 40 lira. 3 bölmeli sıvı sabunluk çeşitleri olacak. Farklı renk seçenekleri var 27 lira. Kumtel'den cam set üstü ocak doğalgazlı ücretsiz kurulumlu 2 yılda garantisi var 450 lira. Dikdörtgen kaktüs desenli tabaklar olacak, adet fiyatı 10 lira. Dörtlü çerezlik takımı da yine kaktüs desenli 15 lira. İkili oval tabak takımı da kaktüs desenli olacak 25 lira. Geçici dövme çeşitleri geliyor. Farklı çeşitleri olacak. Her bir sayfa 5 lira. Polosmart'tan desenli akıllı tartılar gelecek. Cep telefonlarıyla uyumlu ürün 60 lira. Hometech Alfa klavyeli tablet olacak 1300 lira. Kapaklı mega kase çeşitleri olacak. Birçok farklı rengi var. Her biri 22,50. Hazneli rendelerde olacak 9 lira. Çantalı masa sandalye seti var. 2 sandalye bir masa. Masanın ölçüleri 80 santim 60 santim. Toplam fiyat 230 lira. Kaktüs desenli ikili mutfak yer seti olacak. Biri 40'a 60, diğeri 40'a 120. Toplam fiyat 30 lira. 3 bölmeli kaktüs saksıları da olacak. Renk renk her biri 6 lira. Kaktüs sulama kapları da gelecek 3,50. Vakumlu seyahat hurç seti var. Dörtlü takım 10 lira. Dörtlü çekmece düzenleyici seti de gelecek 25 lira. Bavul organizeri olacak arkadaşlar. 6 parçadan oluşuyor 22 lira. Püsküllü koltuk örtüsü çeşitleri var. Farklı renkleri var. 170 santim 210 santim 23 lira. Çamaşır torbası çeşitleri de olacak. 3 farklı modelde 40 lira.
İkili makyaj çantası setleri 10 lira. İki gözlü çekmece gelecek, farklı çeşitleri var 18 lira. Çok amaçlı saklama çantaları da olacak 22 lira. Woger elektrikli scooter geliyor. 2 yıl garantisi var. Fiyatı da 5000 lira. Dijital baskılı halılar geliyor. İki farklı modelde 80 santim 160 santim 33 lira. SM Comfort'tan erkekler için terlikler gelecek 41-44 numara aralığında 23 lira. Sandalet çeşitleri de SM Comfort'tan kadınlar için 37-40 numaralarda 30 lira. Arkadaşlar bu arada resmi katalogları izlemek için hemen haberdar olmak için abone olmayı, beğeni atmayı lütfen unutmayın. Arnica'dan blender set gelecek ki bekleyenler vardı. 21 Mayıs'ta geliyor. 1200 watt gücünde 2 yıl garantisi var. Turbo fonksiyonlu bir ürün. 1.1 litre parçalama haznesi, 700 mililitrelikte ölçme kabı var. Fiyatı da 229 lira. Farklı renklerde, çeşitlerde raf düzenleyiciler geliyor 10 lira. Kaydırmaz şeffaf raf örtüleri var. 100 santime 45 santim rulolar 8 lira. Çok amaçlı kapaklı kutular olacak 20 lira. Başucu düzenleyiciler de gelecek 20 lira. Fakirden el mikseri gelecek 2 yıl garantisi var. 300 watt gücünde 119 lira. Spor ayakkabılar olacak kadınlar için 36-40 numara aralığında 40 lira. Erkekler için de günlük ayakkabılar gelecek 40-43 numara aralığında 30 lira. Pencereli mega hurçlar var 75 santim 40 santim, fiyatları 15 lira. Maxi hurçlar olacak yine pencereli 45 santim 40 santim 13 lira. Askılı vakumlu hurç çeşitleri de olacak %75 yer tasarrufu sağlıyor 12 lira. Ayakkabı hurç çeşitleri de gelecek 16 lira. Üçlü vakumlu hurç seti de olacak 18 lira. Çanta içi düzenleyiciler olacak, farklı renkleri var, çok bölmeli ürünler 10 lira. Çok amaçlı büyük kutularda olacak 20 lira. Akordeon düzenleyiciler var, minik boylar 8 lira. Midi boylar var, orta boy 9 lira. Maxi boylar 10 lira. Onyo'dan kablosuz masaüstü şarj ünitesi olacak. 1 metre micro USB şarj kablosu var. Fiyatı 35 lira. Dijitsu'dan 43 inç 109 ekran Full HD uydu alıcılı televizyon geliyor. 2 yıl garantisi var. 2000 lira. Dijitsu'dan 40 inç televizyonlarda olacak. Full HD Smart TV fiyatı da 2000 lira. Braun Silk Epil epilatör gelecek 159 lira. Fakirden de erkek bakım setleri olacak. 2 yıl garantili ürünler 200 lira. Polo Smart'tan renkli, kablosuz, kafa bantlı kulaklıklar olacak arkadaşlar. Farklı renkleri de var. 70 lira. Kadınlar için medium'dan X large bedene kadar farklı renklerde kapriler gelecek. Her biri 30 lira. Erkekler için de medium X large arası kapriler olacak 35 lira.
Rodimut'tan polo yaka tişörtler olacak yine erkekler için medium'dan XX large bedene kadar 30 lira. Ev içi paspaslar farklı renklerde, desenlerde 40 santim 60 santim, her biri 11 lira. 21 Mayıs'ta Bim marketlerde banyo seti olacak arkadaşlar. 5 parçadan oluşuyor, gold ya da gümüş detaylı seçenekleriyle. Çöp kovası, diş fırçalık, normal tuvalet fırçası, sabunluk ve sıvı sabunluktan oluşuyor. Toplam fiyat 100 lira. Spor ayakkabılar olacak kız ve erkek çocuklar için 31-34 numara aralığında 35 lira. İkili pamuklu banyo paspas çeşitleri olacak, birçok farklı rengi var. Biri 50'ye 60, diğeri 60 santime 100 santim. Toplam fiyat 33 lira. 3 farklı renkte figürlü poşetlik çeşitleri gelecek. Adet fiyatı 14 lira. Üçlü kurulama bezi setleri de olacak 8 lira. 24'lü dikiş seti gelecek 9 lira. Starcom'dan üçü bir arada sarmalı şarj kablosu geliyor. Farklı renkleri de olacak 25 lira. Mirket Köyü hikaye kitapları var. Farklı çeşitlerde 2,50. Küvette bebek gelecek, farklı çeşitleri var 23 lira. 3 farklı çeşitte zeka ve dikkat gelişim kitapları olacak 5 lira. 250 parça puzzle'lar olacak birçok farklı modelde, her biri 10 lira. Oyuncak kamyonda gelecek ürünler arasında 40 lira. Pilsan'dan 3 tekerlekli ilk bisikletim geliyor. Fiyatı da 80 lira. Metal oyuncak iş makineleri olacak, birçok modeli var 13 lira. Hep birlikte 21 Mayıs Cuma günü Bim marketlere gelecek aktüel ürünleri inceledik. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, hoşçakalın.